Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Zümra ile Ateş ve Su oynuyoruz. O zaman bir tane bölüm seçelim. Level Numbers. otuzuncu bölümü açalım. Tabii ki hayır. beşinci bölümü açtık.
Ocağa. Beşinci bölüm. What?
Heh, dikkat et burada, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sen oynuyorsun ilk. Ama bu bölümü nasıl yapacağız biz?
Ben ne yapacağım?
Zümra sakın düşme, tamam mı?
Belki de geçebiliriz. Nereden bileceğiz?
Sakın düşme, tamam mı? Bekle.
Tamam.
Miraç abim burada sürekli düşüp... Zümra orada hiç hareketsiz dur sen en iyisi.
<laughs> Yine başladık.
Zümra bir sus.
Nereye paçma başladı. Uyuyor. Uyuyor. <laughs> Orada sıkıştı kafan.
Bekle. Sakın düşme, tamam mı? Orada hiç hareketsiz. Bir an pıçık. Sakın düşeyim deme. Sakın. Tebrikler.
Ama ben basamadım.
Belaketle seninle döveceğim. <laughs>
Beni dövemezsin. Çünkü benim adım Nazlı yani.
Tebrikler. Merak.
Uy. Sefer yakalamadın.
Çünkü senin adın Zort.
Aa, ortada kalabiliyor muyuz?
Au! Bu sefer ben de
Ah, yapabilirim.
kandırdım.
Nazlı yani.
Nazlı yarem.
Nazlı.
Yarim. Yarim. Düşme, tamam mı? Sakın. Atla oraya. Sakın düşeyim deme. Düşeyim deme. Düşeyim deme.
Ya ama zıplamadık, kafam şuraya çarptı.
Tebrikler Nazlı yarem. Nazlı yarem. Beni de alıştırdın hemen kız. Minnok.
Hı?
Minnok hemen beni de alıştırdın yarene.
<laughs> Yarın. What? Ne?
Heh, tekrar başladık. Aç bana kapıyı.
Ay.
Bekle, tekrar basalım.
Zıplayalım bir. Şimdi hareket edebilirim. Yaptım. Ne yaptım?
Adam bir çık hadi.
Çıkamıyorum. <laughs> Çıktım orada neden? Aa, ortada bıraktım.
Aç.
Geldi. <laughs> Niye atlıyorsun oraya şimdi?
Çık.
Şimdi git bana onu at. <laughs>
Orada hiç hareketsiz dur. Şimdi atla.
Bu sefer yapacağım dostum.
İnşallah, inşallah beyefendi.
Kafam çarptı. Kafam çarparken de.
Hadi Zümra hadi ablacığım. Dikkat et.
O buraya düştüm ama zaten.
Lütfen dikkat et.
Oy, oy.
Bu sefer ben gıcıklık yaparak düşerim ha.
Düşme ne oluyor?
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Burada dikkat et. İstiyorsan burayı ben geçeyim. Diyecektim.
<laughs> Aferin.
Tekrar başlamak zorunda kaldık. Sonra tanım tapesinde.
Ben seni bırakıp gideceğim. <laughs> Dedim aslında.
<laughs> Ay ben seni bırakıp gideceğim.
Beni bırakıp gidemezsin ki. Çünkü şurayı sen açmam gerek. Hiç düşmeyeceğim.
İnşallah. Oradan düşersen zorsun.
Düşmedim. Hmm, ne?
Yani zor değilsin. Sen bir tatlışsın.
Bu sefer düşmeyeceğim eminim.
Orada sen geçersin.
Çok dikkat et.
Benim yaptığımı yok. Bir. Ablacığım bir dursan diyorum. Bak bir dur, benim yaptığımı bir yap. Ah, tamam. Miau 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 miau.
Neden açılmıyor?
Bekle ablacığım. Sabret. Başlıyoruz. Reklam çıkarsa bu oyun ne olsun?
Gıcık olsun.
Bence de.
Ve gene gelmiyor.
Gel.
Heh, açıldı. Ay.
Çok kolay.
Ben neden burada? Ben de kendimi arıyorum. Su sanıyorum kendimi. Dikkat et.
Ben ederim. Dikkat et, sen de dikkat et.
Niye bağırıyorsun acaba?
Zümra buraya geçmemiz yüzde sıfır milyon sıfır milyon sıfır milyon sıfır dedim.
La.
Ben dedim, ben dedim. Orada dikkatli olacağım dedim ama sen orada dikkatli olmuyorsun.
Right.
Bana ne ya? Sen kendin geçeceksin ben. Bana ne yani? Hayır sen sonra gıcık olma bu oyuna. Neden bu kadar gıcık bir oyunu sen başaramıyorsun ya? Neden? <laughs>
Ya tuşlarını çıkartırım.
Ya şurada yani şuradan tuşları çıkaracağım ya, Allah'ım çıldıracağım ben.
Ha, ilk önce ben geçeyim.
Yeah, görme challenge.
Hmm. Arkadaşlar galiba bu çok
Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever.
çok sever, çok sever. Hep beraber oynamak çok güzel, çok güzel.
Güzel.
Erkek, hayır, erkekler düşman görünce.
Kızlar düşman görünce. Dur ben seni.
Ölme, ölme, ölme.
Sen ölme. Sen ölmezsen ben de ölmem.
Dikkat et oğlum.
Zümra sen daha orada ne bekliyorsun ablam heykel gibi?
Nasıl? <laughs> Çünkü beni.
Evet Zümra hey. Ablacığım niye bir dikkat etmiyorsun? Bırak.
Erkekler düşman görünce.
Ben bostana adalar bostana.
Ve karakterimiz o sırada delirerek şey olur çıkarsa.
Aa! Elmasımı almadım ve öldüm.
<laughs> Ben de öldüm sandım.
Sen ölmedin.
<laughs>
Şöyle aşağıda su vardı. Ateş durdu o an.
Evet ben şöyle bak ben şuna basıyorum, karakter öyle.
Dünyada varmışım yokmuşum.
Benim karakter durmadan zıplıyor halinde çıkacak bak.
Haberim yok. Dünyada varmışım yok. Roket.
<laughs> Roket almış benim karakter. Hazır mısın?
Dikkat et.
Uçacağım şimdi.
Ablacığım abi. Zümra dikkat et. Ne olur ablacığım.
Tamam. Bu sefer yapacağım.
Sonra ben ölürüm. Zümra'ya dikkat et derim ve ölürüm.
Ölme. Ölme.
Öleceğim. Ölmek istiyorum. Let it go demek.
Let it go.
Let it pırt. Zümra dikkat et.
Let me through.
Öldüm. Yaşasın.
Bro. Ya havada kaldı karakteri. Evet. Ama ben geçiyordum orayı.
<laughs> Tam da ben öldüm.
Sen ben havada kalarak öldüm.
Göklerde kartal gibiydi.
<laughs> Ben şurada kalmıştım.
Zümra göklerde kartal gibiydi.
<laughs>
Bak şimdi.
Bak ben şuradaydım sonra ben ben şuradaydım ve oradan böyle olacak.
<laughs> Zümra bak şimdi. Gökler bir bak bir bak. Göklerde kartal gibi.
<laughs>
Oh no. Hadi başla. Dikkat et. Ben de dikkat edeceğim.
Asıl sen dikkat eder misin? Bismillah.
<laughs>
Geçtim. Vallahi de. Billahi de. Geçtim. No no.
Zümra dikkat et. Bismillah bismillah. Ay düştüm ya.
Düşmesin.
Dikkat et ablacığım. Yapabilirsin, güveniyorum. Bismillah de. Bismillah de. Çok kere bismillah de.
Bismillah. Ucunda kaldım. Ucunda kaldı karakterim. Şimdi şuraya atlayacağım değil mi?
Allah'ım. Ya Zümra buraya atlamak çok zor.
Neresi oldu?
Göklerde kartal gibi. Ve ölür.
Ya ben o ne güzel oraya kadar gelmiştim be.
<laughs>
İyi ki de göklerde kartal gibi olmadım. Kartal.
Göklerde kartal gibi.
Kaltal diyoruz farkında mısın?
Kartal. Ve kamera yağmur.
Kamera düş. Kamera yamulma.
Baştan başladım.
Başla.
Göklerde kartal gibiydin.
<laughs> Karakteri göklerde kaldı.
Göklerde kartal gibiydin.
Ve ok. Bıcı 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 bıcı. Arkadaşlar ok kayboldu şu anda farkındayız.
Göklerde kartal gibiydin.
Ölme Allah rızası için.
Bir zamanlar yuvasına kaçan bir kartaldı. Ama şimdi göklerde kartal gibi uçan bir kartal.
Oku kaybettim arkadaşlar. <laughs> O da biziz.
<laughs>
Ateş ve su. Aa, kan hoş mu? Arada sırada brownie. Ne diyorum be? Ateş ve su açın.
Gökler
Ya başlar başlamaz.
İlk üç saniye.
Zaten ayağım da karıncalandı.
İlk üç saniyede ölen ben. İlk bir, ilk sıfır saniyede ölen Zümra.
Ama hatırlıyor musun? Şura, şurasında göklerde kartal gibi oldu.
<laughs>
Göklerde kartal gibi işte <laughs> ikimiz aynı anda öldük. Bakalım karakterimiz.
Tamam neyse. Adam gibi geçeceğiz. Kadın gibi geçeceğiz.
Bakalım, bakalım karakterlerimiz uçacak mı?
Göklerde kartal gibi.
Baksana şurada minik bir şurada minik bir çocuk var.
Evet. Çocuk.
Çocuk. Ana benimki uçuyor. Şey.
Göklerde kartal gibi.
Right you want.
Bu sefer kesin benimki uçacak.
Evet. <laughs> Açılır mısın lütfen?
Hey, on bir dakika oldu hala bir bölümü geçemem.
Açın. Aynen. Açıl dedim sana. Hiçbirimizinki uçmuyor. Allah.
Göklerde kartal gibi.
Hmm. <laughs> Karakter havada şöyle duruyor.
Kimin?
Benim. Evet öyle kalmıştı.
Bu sefer ama kesin benimki uçacak.
Evet bakalım. Hmm.
Göklerde kartal gibiydi. Sen önce hep ben zıplayacağım. Yaşasın!
Senin uçuyor. Uçan karakterler. Ya. O karakter hiç bak ya şöyle oldu. Şöyleydi ya.
Ablam yapma.
Ay, bak şöyleydi ya şöyle oldu.
Tamam ablacığım, gördüm ben de zaten.
Yamuldu. Devriliyor. Devrilen karakter. Ana ben neden reddedemem?
Delete to
Skip. Skip.
Skipper. Pro.
Skip.
Ben hacker'ım, sen noobsun. Sen noobsun, ben hacker. Ben hacker'ım, sen noobsun.
İnek öğrenciyim ben.
Sen noobsun, ben pro.
Yaşasın!
<laughs> Gökler, göklerde kartal gibiydi.
İnşallah bu sefer de benimki uçar.
Benim.
Göklerde kartal gibiydi.
Benimki uçacak.
İnşallah benimki uçar.
Benimki, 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 benimki.
Benimki benim.
Pop.
Popüler oyunlar nasıl oynanır? Hiç bilmiyorum.
Hiçbirimizinki.
Bak benimki uçuyor.
<laughs> Benimki de uçuyor. Çup çup çup. Benimki çok.
Elmasım yerde kal.
Aa, karakter şöyle oldu. Havada kalarak şöyle kaldı.
Dur.
Ay. Evet, bence sık bölümü değiştirelim.
Sen nasıl istemezsin?
O benim dedi.
Karanlık bölüm arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ha bu muydu bu ya?
üstten gidelim bakın.
Zümra, senin bir yöntemin var.
<laughs> Bütün tuşlara basarak.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Nereye gitmeye çalışıyorum ben?
What? Burada kaldı.
Sıkıştım.
<laughs> Yardım edin. İmdat. Çıktım. Yes.
Ya çıkılmıyor buradan. Ya çok zor yapmışlar.
Gel aydınlatalım bu. Üstte doğru çık. <laughs> Hazır mısın? Yöntemim karakter. Uy, uy.
Ya ama çok dar yapmışlar. Bizim suçumuz değil ki.
Arkadaşlar geçemiyoruz.
Çok.
Benim bir yöntemim var. Şöyle durmadan bas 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 bas.
Arkadaşlar bu arada hedefim Zümra bir dakika.
Bas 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 bas.
Hedefim hedefim otuz olmak. Lütfen bana abone olun. Bu videoyu izleyenler.
Ha?
Hı? Tamam.
<clears throat> Arkadaşlar benim kanalım kanalımın adını söylüyorum. <clears throat> Özgecan Kozan. Benim kanal ben de otuz otuz aman kırk sekiz abone olmak istiyorum. Lütfen bana da like at, abone olun.
Arkadaşlar illa otuz olmamıza gerek yok. Yettiği kadar olur benim için.
Benimki de. Bak şimdi. Ben, ben, ben nasıl da geçeceğim?
Lan.
What? Karakter. Dur bir dakika. What? Ok nerede? What? What? Heh. Karakterin. Aa, çıkıyor.
Ya <laughs> Zümra öyle çıkamıyorum ki, çıkamıyorum ki.
Çıkamıyor.
Çıkamayacağız değil mi Zümra?
Aynen. <laughs>
Ya daha demin çıkamıyor. Çık. Çıkıyorsun de, demeseydin çıkıyordum işte. Aydınlat beni.
Aydınlat. Aydınlatın gözlerimi. Uy.
Yaşartın gözlerim. Zümra diğer tarafa bir gitsene, ne var?
Şöyle bir yer var maalesef ki. Çıkamaz. Çıkmaz yol var.
Dur.
Bak böyle.
Ay sakın düş.
Ben Erva ben buradan çıkabiliyorum kolayca.
Ha doğru.
Burası tekli. Sen çıkamıyorsun. Bak şimdi nasıl da çıkacağım.
Ya ben yine takıldım. Ya biz buradan nasıl çıkacağız? Yok.
İstersen sana yardımcı olabilirim. Ana ben... What?
Reset yaptım ben.
Reset mi yaptın? Oyundan çıktık.
Çıkmadık. Tekrar başlamak zorunda kaldık.
Ar- arkadaşlar bir hata yaşadık maalesef.
Aa bura ne?
Başka bir yola gitmişsin. Aa! O yol.
Tekrar aynı yere düştü Zümra. Ne A'sı?
Ay ne var?
Aa.
Bir dakika.
Abi dur.
Bir dakika ya. Bir çıkabilirsem. Çiu.
Çıkamazsın.
Nedenmiş hocam benim?
Çıkar. Ne yapacaksın?
Bir reset yapabilir miyiz?
Ha? Reset yapamayız. Çok üzgün.
Yani çıkabilir, çıkıp tekrardan şey... Ne yaptın?
Çıktı.
Arkadaşlar daha demin Erva ablam bir <laughs> delilik yaptı. Ve karakter... Ben yanlışlıkla oyundan çık dedim ve o oyundan çıktı.
<laughs> Ama bütün sayfaları sildi.
Evet. Oyundan da çıktı. Her yer... What? Arkadaşlar daha demin gene Erva ablam bir delilik yaptı.
Allah'ım sus. Ya ne yapacağız? Nereye buldun? Bir söyle artık.
Ya bir yer değilmiş, bomboş bir yermiş. Hmm.
Zümra birbirimizi aydınlatmamız lazım.
Bak aydınlatıyoruz işte.
Hayır, etrafımızı göz görmemiz lazım. Bana yak, bana doğru yaklaşmaya çalış.
Nasıl, nasıl yaklaşabilirim ama? Dur, yaklaşmanın bir yöntemini biliyorum. Hadi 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 hadi.
Hı.
Bak.
Çok güzel yaklaştın.
<laughs> Daha da uzaklaştım bu sefer.
Ben yaklaşayım.
Hadi hadi.
Gel buraya gel.
Işıklarımızı aydınlattık. Bak.
Çok az kaldı.
Yani daha fazla yaklaşamıyorum maalesef.
Yaklaşsana bana. Ben de yaklaşamıyorum yoksa düşerim. Gitme buradan. Sen olmadan ben.
Maalesef gitmek zorunda.
Ben ateşimle oynasam.
Bir dakika, şu tarafta ne oluyor?
Ya Zümra.
İstersen değiştirebiliriz.
Oh hayır ya.
<laughs>
Ya benim sana aydınlatmam lazım etrafını.
Evet, yoksa ben çıkamam buradan.
Çok saçma bir bölüm var ya.
Sen çıktın mı da oraya?
Hayır. Evet Zümra çıktım.
Hayır, şöyle yere, bu tırtıklı uçlu yerler var ya.
Burayı çok zor yapmışlar ya.
Dur ben bu sefer geçeceğim ama. Şimdi. Aa, bu sefer geçeceğim ama buldum yöntemini.
Oo!
Ve gene aynı yere düşer.
Düşmez. Sak!
Çok değişik bir yere geldi.
Göklerde kartal gibi. Aynı yere geldin ama.
Hayır.
Ya. Zümra beni de geç.
İstersen. Ne yaptın? <laughs> Oh!
Takılı kaldı.
<laughs> Benim karakter.
<laughs>
Hepimizin karakteri bir değişik oldu. Benim karakter hala.
Nereye? Lan ben nereye gidiyorum? Ben basmıyorum.
What? Uç kayıp. Benim karakterimin üstüne birisi basabilir mi? Benim karakter öyle kaldı. Bir dakika.
Ya benimki bu tarafa gidiyor. Zümra.
Yapışmayalım bence duvarlara. Bak çünkü benim olmuyor hiç.
Zümra. Zümra bir bak şimdi. Bak elime bak bir, bir de oraya bak.
Ama <laughs> orayı sevmiş senin karakter.
Zümra çabuk reset yap.
Başlat.
Heh, sonunda düzeltebildik arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu anda şu hani o tırtıklayan var ya, ben ben karakterim gene dondu.
<laughs>
Cıp cıp cıp.
Heh, tamam. Bu sefer de bu tarafa gidiyoruz. Salak.
Arkadaşlar benimki geçebiliyor farkındaysanız. Bakar mısınız?
Zümra ben burada takıldım.
Ve ben şuraya çıkamıyorum. Çok gıcık oldum.
Ya ben de şuraya çıkamıyorum. Ben de buna gıcık oldum.
Şuraya çık çıktım.
Zümra beni de çıkart ne olur ablacığım.
Tamam. Aa, ışıklarımızı aydınlatabiliriz.
Sonunda hele şükür.
Aydınlattık. Dur, seni de getirteyim. Dur.
Şöyle.
Bir çekilsene.
Şöyle. Geç Zümra.
Çık da ben bir oturayım da geçeyim seni.
Yap.
Tamam.
Yapabilirsin. Ben burada kaldım çünkü.
Hemen getirteyim.
Ben senin görevin alta gitmek. Çocuğum benim, salak çocuğum.
Ya ben salak değilim farkındaysan.
Işıklarımız aydınlatıldı. Zor direkt olduk.
Ya.
Benim, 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 benim. Benim karakter çok güzel değil mi? Ha, ha, ha. Bu sırada kameranın önüne muz.
<laughs> Muz bakın Erva ablam yapmış. Arkadaşlar.
Yerim seni. Piçe geldi şimdi. Kanalıma abone.
Pizza.
Kanalıma abone.
O benim değil miydi?
Hayır.
Benim pizzam burada artık. Arkadaşlar cips gelir. Benim adım Cips. Kanalıma abone olun. Ve gider.
Hadi bir geç artık.
Deniyorum işte.
Ben de zortayım burada. Ay. Çabuk.
Geçiyorum. Vallahi de billahi de geçtim.
Zümra çabuk atla. Aferin sana.
Geçtim.
Ah tamam şimdi çekilebilirsin. Sağ ol ablacığım.
Farkında mısın? Geçe, bak geçebiliyorum. Bak çünkü elimi hiç şuradan ayırmıyorum. Şöyle yapıyorum.
E e.
Benim yanıma geldi.
Ateş! Ya canım ateşim beni söndürmedi.
Ben kaçıyorum, hadi görüşürüz.
Zümra. Çıkma sokağa.
En başta. Hayır. En baştan gittiğim yere gittiğim yere en baştan gidiyorum farkındaysan.
Zümra senin kapın şu tarafta. E ben niye buraya düştüm şimdi?
<laughs> Ana. Hayır, sen benim yanıma gelmek için gelmiştin ya hani. Ben olduğum yere tekrardan düştüm farkındaysan.
Hayır ya. Zümra benim... Çıkıyorum. Çıkamıyorum. Zümra.
Benim alta düşmem gerekiyor.
E yine başlama karakter.
Hayır, duvarı sevme.